Tetna'dayız. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Abdullah Sert ismim. Sert Av Tüfekleri Limited şirketinin sahibiyim.
Evet. Ee, burada e, fuarla ilgili düşünceleriniz nedir?
Fuarla ilgili ürünlerin tanıtımı, yeniden avbayı arkadaşlarla birlikte olmak ve ticari konuları paylaşmak ve pazarlama işlerini konuşmaktır.
Nasıl, verimli geçiyor mu sizin açınızdan?
İnşallah verimli oldu sanıyoruz. İnşallah.
Peki e, fuara özel yeni modelleriniz var mı?
Bizim e, Tetna olarak biz Konya'nın Beyşehir ilçesi Huğlu kasabasında yapılan yeni isimli markalı bir av tüfeğidir Tetna malı. Ee, zaten baş harfleri de Huğlu'lu eski ustaların baş isimleridir. Huğlu'ya tüfek getirenlerin. Ee, bir Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifinin de kuruluşunda katkısı var.
Ya evet, önemli bir şeyden bahsettiniz. Aslında benim de merak ettiğim, ya Huğlu'ya bu sanayi, bu e, meslek diyelim nereden gelmiş?
bin dokuz yüz on dört yılında askere giden abilerimiz, dedelerimiz orada ağır bakımda çalıştıklarında bu av tüfeğini, yivli e, tüfeğini av tüfeği bölümüne geçmişliğini sağlamak için köyde bu işe başlamışlar.
Yani bu Tetna'yı oluşturan T mesela nedir? T e, yok.
Tetne tetik.
Hacettin
D'si he, yok. E, tetik diye bir amcanın soyadının baş harfi.
Ad. E ne demek?
D'si de derenin D'si.
Tamam.
N da namlı soyadlı e, tüfeği köye getiren şahısın namlı soyadının nam, nası. Oradan birleşik olarak Tetna diye düşünmüş arkadaşlar. E, yönetim kurulu.
Güzel yani. Hem onların hatırasını yaşat.
Evet. He, onların bir hatırası oluyor bir nevi.
Evet, çok güzel.
Evet.
Yani
Yani yüz iki yıllık bir tecrübe bu tüfeğin. İsmi yeni ama yapan insanların kökeninden gelenler yüz iki seneyi buluyor. Yani Huğlu kasabasındaki tüfekçiliğin tarihi yüz iki yıl oldu.
şimdi böyle e, gelmek e, nasip oldu diyelim e, Huğlu'ya. Ya Torosların içerisinde aslında sarp sayılabilecek, evet, ulaşımı son derece zor bir yerde böylesine bir sanayinin olması çok ilginç bir şey yani.
Evet. Zaten ya, e, yapı coğrafi alan çok dağılık olduğu için sanat yönelilmiştir. Evet, tarım elverişli değil.
Tarıma elverişli.
Yani ancak ki insanların hobi diyecek kadar bir ekip biçtiği bir yerler var.
Bir de tabii Huğlu'nun Anadolu'ya da örnek olması lazım değil mi?
E, tabii sanayi kesimi olarak öyle yani. Kalkınmasına en büyük katkısı var. Bugün adam e, çok zaman her yer, dünyanın öte tarafında Huğlu deyince, tüfek akla gelince tanı, yani Huğlu dünyaca tanınmış bir kasaba oldu. Bu sanatın sayesinde.
Şimdi bu fuara baktığımız zaman aslında Beyşehir, Huğlu, Üzümlü'den oluştuğunu yüzde doksan görüyoruz. Evet. Yani şu fuarın bir Huğlu'da da yapılması lazım.
Aşağı yukarı Beyşehir, yani Huğlu'nun Beyşehir olarak burada katılımcı yetmiş seksen firma vardır.
Yani bir Konya'da da yapılabilir.
Bu da tabii küçücük bir, biz tabii üreten vergi ödüyor zaten.
Peki Konya'da böyle bir fuar var mı?
Konya'da böyle bir fuar e, şöyle ki e, biraz daha burada iletişim veya İstanbul'un ağır e, şey sanayicisi daha çok veyahut da işte geleni gideni ulaşım yönünden dolayı burayı tercih ediliyor. Daha Türkiye'de tabii mesela bir uçak havaalanı sistemi tam rayına oturmuş değil. Yani Bursa'da yapıldı mesela, bu kadar katılım olmadı. Niye? Adam şimdi Van'dan çıktığında direkt Bursa'ya gidemiyor. Ulaşması gücü olunca.
Dünyanın her yerinden.
He, ama İstanbul'a herkes gelebiliyor. Her noktada Türkiye'den, değil mi? Ee, ama şeye gidemek zor. Bursa'ya bir gittiysen gidemiyorsun. Dolayısıyla bir liman kenti olduğundan dolayısıyla İstanbul bu yüzden tercih ediliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.